Sorusu gelme ihtimali yüksek. Lamba parlaklığı ve gerilim ile ilgili bilgi talep etmiş bizden. Hemen sağ taraftaki sorumuz şuradaki soruyla karışmasın. Onu şöyle imha edelim. Sağ taraftaki soruya bakabilirsiniz. Mevcut soruda lamba parlaklığı ve gerilim talebi olacak. Bu tarz sorularda paralel bağlantı yapıldığı için, paralel kollarda gerilimler eşit olduğu için direkt gerilim bakımından bir eşitlik beklemeniz yeterli olur. Şunları gönderdiğimizde Diyarbakır ve Edirne seçenekleri mümkün. Peki güç kavramını nereden değerlendiriyorduk? Bu arada cevapları gönderebilirsiniz. I kare çarpı R'den yapıyorduk güç kavramını. Sohbet kısmında bu arada sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayarak herkes seçeneğini seçip yine mesaj kısmında da ana mesaj ekranına yazarsanız bana düşecektir. I kare çarpı R değerlendirmesi yapacağız. I kare çarpı R değerlendirmesi yapabilmek için bu soruda V I R'ı kullanacağız. V I R içinde şunu söyleyebilirim. Buradaki V I ifadesinde V I ifadesinde oran aldığınızda, eğim yaptığınızda biz direnci hesaplarız grafikten. V bölü I ifadesi. Yani A'nın direnci en büyük, sonra B'nin, sonra C'nin. Hepsinin geriliminin aynı olduğunu söyledik. Şu şekilde gerilim ataması yapabiliyoruz. Ve dirençlere baktığımızda R A en büyük, şöyle altı, üç, iki diyelim dirençlere sırayla A, B, C şeklinde. Akımı da on ikiye tamamlayalım. iki daha su gerilimi, burası da altı olacak. Şimdi şunlar akımlarımız. R A'dan geçen, R B'den geçen ve R C'den geçen akımlarımız. I kare çarpı R yaparak sonuca gideceğiz. ikinin karesi dört çarpı direnç. dördün karesi on altı çarpı direnç. altının karesi otuz altı çarpı direnç. Yaptığımızda buradaki C'nin en parlak ya da gücü en fazla olduğunu, A'nın en düşük olduğunu tespit eder. Bu soruyu Edirne seçeneğine ulaştırabilirsiniz. Anlaştık mı?
Paralel olduğu için Zehra Hocam, paralel kollarda gerilimler eşittir. Hepsi üretece eşit. R A da R B de R C de hepsi üretece eşit. Paralel olduğu için bunu söyleyebiliyoruz. Peki, bu arkadaşı gönderdik. Şöyle bir ilerleyeceğim şimdi, ekranı temizleyip yeni bir soru isteyeceğim sizlerden. Evet. Şuradaki otuz beşinci soruya bir bakalım. Şöyle yaklaştırayım sizin için. Evet, soldaki soru. Altı ay içinde su bulunan yatay zemindeki bir kaba hacimleri birbirine eşit, her biri içi dolu küre şeklindeki alüminyum, demir ve tahtadan yapılmış üç topu bıraktığında ilk ikisinin batarken tahtanın yüzdüğünü gözlemliyor. Demirin öz kütlesi alüminyumun öz kütlesinden büyük olduğuna göre, demirin öz kütlesi alüminyumun öz kütlesinden büyük olduğuna göre şöyle ele aldığımızda demir ve alüminyum batıyor, tahta yüzüyor. Demirin öz kütlesi alüminyumdan da fazla bu arada. Şurada bir bilgi var. Hacimleri eşit. Hacimleri eşitken demirin öz kütlesinin büyük olması için demirin kütlesinin alüminyumun kütlesinden büyük olması şart. Çünkü D eşittir M bölü V yaptığınızda buradaki hacimlerimiz eşitse demirin öz kütlesini büyük yapan demirin kütlesinin fazla olmasıdır. Demir ve alüminyum topa suyun uyguladığı kaldırma kuvveti eşit büyüklüktedir derse batan hacimler ki cisimlerin hacimlerinin eşit olduğunu söylemiş. Demir ve alüminyum için aynıdır. Kaldırma kuvvetini hatırlarsanız V batan D sıvı G'den yapıyorduk. Sıvı aynı, G aynı, batan hacim aynı, kaldırma kuvvetleri eşittir yorumunu yaparız. Tahta topu ağırlığına eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder. Evet, tahta ağırlığı tarafından dengelenmiş bir durumda yüzer. Yani F kaldırma kuvveti ağırlığı burada büyüklük olarak dengeler. O şekilde yüzer. Tahta top diğerlerinden daha fazla hacimde suyun yerini değiştirir demiş ama daha az hacmi battığı için daha az hacimde suyun yerini değiştireceği için Diyarbakır seçeneği bir iki ile doğru cevabımız olacak. Anlaştık mı? Var mı herhangi bir problem?
Peki. Öyleyse hemen şu sağ taraftaki bir dalga sorusu var. Yay dalgası. Ona bir bakalım. Aynen hocam, birinci öncül mü? Bir önceki soru için. Şimdi demir ve alüminyum topa suyun kaldırma kuvveti eşit olduğunu söylemiş ya. Biz buna evet dedik. Çünkü bakın şurayı kaçırmayın. Hacimleri eşit verilmiş cisimlerin. Şimdi demir ve alüminyum battığına göre sıvının içinde aynı hacimce bulunuyorlar. O zaman kaldırma kuvveti neydi hocam? V batan, D sıvı G. G aynı, sıvı aynı, batan hacim aynı. Otomatikman kaldırma kuvvetlerini aynı almamız gerekti. Şimdi otuz sekiz dedik. Şurada hemen ekranın sağ tarafında sizlere de yansıtalım. Evet. Rica ederim hocam. Şimdi buradaki soruda ilerleme yönü alt tarafta çizilen bu yay dalgasının K L M noktalarının hangi yönde titreştiği sorulmuş. Şimdi bu dalganın aynısını sağ tarafa biraz kaymış versiyonunu şöyle çizersiniz. Daha iyi anlamak açısından. Ve şu yorumu yaparsınız. Düşey doğrultuda kırmızı mavi olmak için yukarı titreşmesi gerekir. Kırmızı L mavi olmak için aşağı titreşmesi gerekir. Kırmızı M yukarı titreşmesi gerekir. Yani K yukarı, L aşağı, M yukarı şeklinde bir değerlendirme yapabiliriz burada. Bu da bizi evet Adana seçeneğine götürür. Bu kadar. Sadece ilerlemiş versiyonu çizdiğimizde düşey doğrultuda titreşim değerlerini gözlemlemiş olacağız. Anlaştık. Peki. Hemen şurada bir optik sorusu bırakacağım.
Evet, sağ taraftaki kırk sekizinci soruya bir bakalım. Optik sorumuz. Aşağıdaki şekilde asal eksenleri çakışık, çukur ayna, yakınsak mercek, S ışık kaynağı sistemde verilmiş. Bu duruma göre diyor, odak noktasında bulunan ışık kaynağından kırmızı yerine mavi ışık gönderirsek odak uzaklığı değişir mi demiş. Merceğin, merceğin odak uzaklığı. Şimdi buradaki olay da şöyle açıklanabilir. Bizler kırmızı bir ışık yolladığımızda odaktan geldiği için asal eksene paralel gitmek zorunda ve şuradan geçtiğini söylemiş bize. Mavi ışık olduğunda bunun ayna için hiçbir önemi yok. O da kırmızı ışık gibi asal eksene paralel gider. Yani aynalarda düzlem, çukur, tümsek fark etmez. Işık renginin hiçbir önemi yok. Merceklerde ışık renginin önemi olduğunu söyleyebiliriz. Orada fark ediyor. Ama bunu biz aynalar için kullanmayacağız. O yüzden yine paralel gidecek. Gitti. Sonrası tabii önemli çünkü kutu sayaman sisteminde dün akşam konuşmuştuk. En az kırılan kırmızıydı. En çok kırılan mordu ya da mavi kırmızıya göre daha fazla kırılmak zorunda kalacak. Bu tarz bir çizim yaptığınızda mavinin odak noktası, mavi renk için odak noktası T ile K arasında olmak zorunda kalacak. Bu da bizi Diyarbakır seçeneğine ulaştıracak. Anlaştık mı? İyi bir optik sorusu. Bu şekilde cevaplayabiliriz. Aynur hocam, odak uzaklığı mı? Odak uzaklığı yarıçapa bağlı. Bunu konuşabiliriz ama ışık renginin herhangi bir durumu söz konusu değil. Odak uzaklığı tespiti yapılırken, bu arada şu sohbet kısmı bakalım. Evet, tamam. Şimdi şuradan hemen bir föy açacağım. Evet, burada sayfasını ayarlayalım.
Evet, bu soruya bakabiliriz. Şöyle hemen ayarlamaları yapıp sizlere yansıtayım. Şu ekranı da gönderelim. Evet, sanırım geldi ekrana. Soldaki dördüncü soru. Bir yüzme yarışında Levent ve Mert yatay doğrultularını değiştirmeden sırasıyla yere göre üç V ve iki V sabit hızlarla aynı yönde şekildeki gibi hareket etmektedir. Antrenör Sarp havuzun kenarında yarışmacılara aynı yönde yere göre V sabit hızıyla bu yarışı takip ediyor. Aşağıda bazı durumlar verilmiş. Hangisinin doğru olduğu bizlerden istenmiş. Ne dersiniz bu soru için? Bağıl hız kavramını konuşabiliriz. Birbirlerine göre hız değerleri konuşurken gözlenen eksik gözlemci yapıyorduk. Hatırlarsanız bağıl hız değerlendirmesi yapılıyordu. Gözlenen eksi gözlemci şeklinde bir değerlendirme vardı. Şöyle hızlıca bakayım ben zaman kaybetmeden. Evet, şurada Diyarbakır'a bir odaklanalım. Bakın diyor ki Mert'in Levent'e göre. Mert'in Levent'e göre. Levent gözlemci üç V'yi ters çevirip buna eklediğimizde iki V sağa üç V sola bu tarafa doğru V buluruz. Levent'in Mert'e göre sola doğru V'lik bir bağıl hızı var. Mert'in Sarp'a göre burada Mert iki V, Sarp'a göre ise V'yi ters alacağız. Bu sefer sağa doğru V çıkacak. Şu şekilde. Yön önemli değil. Büyüklükleri eşit demiş. Evet, V'ye V geliyor. Diğerleri sağlamıyor. Tek tek baktığınızda Diyarbakır seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacak. Bağıl hareket söz konusu. Teker teker bu göreleri gözlemci yapıp değerlendirdiğinizde, yani ters çevirip ucuna eklediğinizde Diyarbakır seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
Hemen ilerleme kaydedelim. Şöyle yaklaştırayım bu soruyu sizler için. Evet, on üçüncü soruya bakacağız şimdi. Batur biri sağ diğeri sol elinde bulunan bir kilogram kütleli bir top ile bir gram kütleli bir kuş tüyünü hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda yerden beş metre yükseklikten ilk ıssız olarak aynı anda serbest bırakıyor. Bu cisimlere ait niceliklerinden hangilerinin birbirine eşit olması beklenir? Evet, bir atış sorusu aslında. Bahsetmiştim dersimizde. Aynı yükseklikten kütlesinin bir önemi yoktu sürtünme yoksa. Yere ulaşma sürelerinin aynı olması gerekiyordu. Yere ulaşma süreleri aynıdır. Hareket ivmesi zaten yer çekilmesinin ta kendisi demiştik hatırlarsanız. Bu noktada e, bunu da aynı şekilde algılayabiliriz. Etki eden net kuvvet de cismin ağırlığıydı. Şimdi kütlelerin farklı olması cisim ağırlıklarını farklı yapacağı için buna evet diyemeyiz sadece. Evet, Edirne seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacak.